İnsan kişiliğinin zerresi kainatın topuna bedeldir. İnanırlığını, güvenilirliğini kaybeden insan hareketli ölüdür. İnsanın doğal hedefi şereftir. Hayatta hiçbir şeyim olmasın ama boynum dik, alnım açık, göğsüm kabarık olsun. Rabbim kimsenin kabarık göğsünü indirtmesin diyen şeref ve güven abidesi Abdülkadir Duru Hazretlerinin dünyaya teşriflerinin doksan üçüncü yılını, yıl dönümünde sizler için İnsan Yüceliğini Gerçekleştirme Derneği olarak hazırlamış olduğumuz Abdülkadir Duru Hazretlerini anma ve anlama programına hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ederim. Günün anlam ve önemini belirten konuşma Ahmet Muhammed ANNAKKAYA. Dernek üyelerimizin hazırladığı sunum. Abdülkadir Duru Hazretleri insanları nereye çağırıyor isimli tebliğin sunulması. Sami Eciroğlu. Abdülkadir Duru Hazretleri'nin şiirleri. Derneğimizin genç üyelerinin tespitlerinden hazırlanan Bizler Şeref Aşısı Alıyoruz isimli tebliğin sunulması. Deniz Orhan. Asran'dan Parçalar. Kamuran Aslan. İnsanın doğal hedefi şe- neden şereftir isimli tebliğin sunulması. Vedat Kartoğlu. Derneğimizin genç üyelerinin aileleri hakkındaki tespitlerden hazırlanan Bizim Şerefli Ailelerimiz isimli tebliğin sunulması. Necati Koçak. Talha Aslan, Gördüklerim şiiri. şiiri. Namus Tamlığı Üzerine isimli makalenin sunulması. Mustafa Aslan. Halil Mert Durgun tarafından hazırlanan Namus Tamlığı sunumu. Şeref ve Namus isimli tebliğin sunulması. Necati Demirtaş. Dernek koromuzun bizler için hazırladığı Abdülkadir Duru Hazretleri'nin asaran parçalarının sunulması. Burak Atakan Bey'in derlediği İnsan Şerefinin Zerresi Kainatın Tümüne Bedeldir isimli makalenin sunulması. Mehmetcan Başaran. Hakkı Göktaş ve Hacı Ömer Ceylan Beylerin hazırladığı metnin sunulması. Halil Mert Durgun. Kapanış. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın, konuşmalarını yapmak üzere Genel Başkanımız Ahmet Muhammed ANNAKKAYA Bey'i buraya davet ediyoruz.
Abdülkadir Duru Hazretlerini yaşamak. İnsan Yüceliğini Gerçekleştirme Derneğimizin saygıdeğer üyeleri, kıymetli misafirlerimiz. Altıncısını düzenlediğimiz Abdülkadir Duru Hazretlerinin doksan üçüncü doğum yılını anma ve değerlendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Kadir Bilim fikrinin kurucusu, fikir, aksiyon ve dava adamı, büyük Türk düşünürü, Gönüller Sultanı Abdülkadir Duru Hazretleri insanı her yönüyle tanımış, kendi hayatı boyunca insanlara öncü ve örnekliğini sunmuştur. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi varlıkların en şereflisi olarak yaratılan insan, Kadir Bilim fikrinin de temelini oluşturur. İnsan amaçtır. İnsan kişiliği hayatın en yüce değeridir. İnsanoğlu bilse de bilmese de aradığı şereftir. Şeref basamaklarında yaratılış sıfatına uygun şekilde yükseldiği takdirde ömrünü, kişiliğini şahsiyetlendirerek sürdürür. Böylelikle kendisinden başlayarak diğer insanları ve tüm varlığı adalet ve güzellikle yönetir. Yüce Dost Abdülkadir Duru Hazretleri kendi ifadesiyle niyetinin uşağı, sözünün kölesi, hesaplarını sadece kendi vicdanına veren, muhabbetten yapılmış vücuduyla çocukluğundan beri Muhammed Aleyhisselam'ın aşkıyla taşkın, Allah Celle ve Celaluhu için yaşayan, dünya metahlarına ısınamamış bir gönül insanıdır. Şerefli kişi her davranışında toplumuna huzur neşreder. O bilir ki inanırlığını, güvenilirliğini kaybeden bir kişi insanlığında ölüdür. Gölge, eşya, bitki, hayvan değil, tüm bu varlıkların sahibi, şerefli, sahip bir insanım. Benim şahsi şerefimin zerresi kainatın tümüne bedeldir. İşte bu kararımda sabit kalmak, bu iddiamı ömür boyunca sürdürmek hayatımın tek hedefi ve en önemli meselesidir. Bunun için küçük düşecek, mahcup olacak hiçbir iş yapamam. Gururuma keder getirecek hiçbir davranışta bulunamam. Hiçbir şeyim olmasın ama yeter ki boynum dik, alnım açık, yüzüm ak olsun. Rabbim hiç kimsenin kabarık göğsünü indirtmesin. Amin. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen yılı Haziran ayından itibaren bir yıl boyunca Şifa Bağı Kemaliye tesislerinde Abdülkadir Duru Hazretleri ile birlikte olma şerefine eriştim. Bu süre içerisinde gece gündüz demeden oradaki arkadaşlarla birlikte çalıştık. Sanayi atölyesinde çok basan ofset makinesi imalatı, matbaa mürekkebi imalatı, salça makinesi imalatı, kalorifer ve buhar kazanı imalatı, kaplama atölyesinde nikelaj ve krom kaplama işleri, kolonya imalatı, sarı ve alüminyum döküm işleri, Dagis marka, orada verilen bir isimdi bu, Dağbaşı Giyim Sanayi, konfeksiyon imalatı, haftalık çıkan Özden Gazetesi'nin basımı ve Türkiye'ye dağıtımı, metal atölyesinde çelik dolap imalatı ve pazarlanması, Marangoz atölyesinde her türlü marangoz işleri, dondurma imalatı, market işletmeciliği, soğuk hava deposu, Kemaliye'nin tek oteli ve nezih lokantası sayabileceğim sanayi tesisleridir. Abdülkadir Duru Hazretleri dünya işlerinde çok büyük bir gayretle bizleri bütünleştirirken, iç dünya konularında da kafalarımızı, kalplerimizi manevi besinlerle dolduruyor, gönüllerimizi Allah ve Resulünün sevgisi ve muhabbetini açıyordu. O yüce dost sohbetlerinde bizlere şöyle buyururdu. İbadetlerin en büyüğü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a kardeş olmaktır. Ona kardeş olmak kadar Allah Celle ve Celaluhu'ya büyük bir kulluk olur mu? Peki ona kardeş olmak için ne yapmak gerekir? Peygamber Efendimiz Hazretlerine o zaman intisap eden hangi ashab olursa olsun evvela çocuklarına Allah Celle ve Celaluhu'nun sevgisini, Peygamber Efendimizin sevgisini, çalışma sevgisini, insanların birbirine hizmet aşkını talim ettirirdi. Şimdi bizim de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kardeş olabilmemiz için çocuklarımıza Allah Celle ve Celaluhu ve Muhammed Aleyhisselam'ın aşkını kalplerine yerleştirmekle işe başlamamız gerekir. Peygamber Efendimizin maksadı çocukları cehennem korkusuyla korkutmak değil. Onları Allah Celle ve Celaluhu'nun sevgisiyle korkutmak, yani Allah bizi sevmedi mi insanlar da hayvanlar da sevmez diyerek Allah Celle ve Celaluhu'nun sevmediği bir insanın ne bu dünyada ne de ahirette azaptan kurtulamayacağını öğretmektir. Allah'ın cehennemi demek bu demektir. Bu prensip ve kurallarla yetiştireceğimiz yavrularımız bizden daha iyi ibadet yaparlar, namazlarını kılarlar, bizden daha iyi insan haklarına riayet ederler. Ey yüce dost! Sizin bizlere aşıladığınız bu hayat kurallarını bugün bizler de azim ve gayretle çocuklarımıza öğretiyor, aşılıyor, büyük bir gururla bu yolda ilerliyoruz. Sizin arzularınız bugün tek tek gerçekleşmektedir. Artık göl maya tutmuştur elhamdülillah. Kişilik ve şahsiyet eğitiminin en önemli ayaklarından olan sultani aileler çoğalmakta. Bu ailelerden meydana gelen yavrularımız eğitmenlerinin kontrolünde birbirleriyle kaynaşarak kadir bilim fikrini kendi hayatlarına uygulayarak hem dünya düzenlerinde hem de iç dünya medeniyetinde emin adımlarla yürümektedirler. Asırlar ötesine ulaşacak olan bu ulvi eğitim, milletimizi dünyaya öncü ve örnek, örnek etmenin tek ve yegane yolu olarak bizlerle ispata gelmektedir. Selam olsun bu davaya gönül verenlere, selam olsun bu kutlu yolun yolcularına, en derin kalbi selam ve muhabbetlerimle.
Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Şeref kazanmak, bütün haklara riayet edip adalet ve ihsanla yaşamımızı sürdürmektir. Şeref, insanüstü insan olmayı takip etmek ve bunu gaye edinmektir.